Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Ay, evet. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Ne olacak, dizi bitti gene en heyecanlı yerinde.
Nihayet bitti yani, ah şükür.
Ay ya bu diziler ne kadar uzun sürüyor böyle. Sinema filminden bile uzun.
Vallahi ben 5. reklamdan sonrasını hatırlamıyorum bile.
Kusura bakmayın böyle sizin de plazmayı işgal etmiş gibi oluyorum ama benim işim bitti, dizi tamamdır, kumanda orada sizin, tamam.
Allah razı olsun.
Ne demek görevimiz?
Yalnız İrina Hanımcığım, bu iş artık biraz çığırından çıkmadı mı sizce? Baksana ya.
Aşkım otur ya, aslında çok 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 önemli bir şey değil. Yani biz çift olarak çok öyle televizyon seyreden bir çift değiliz. Genellikle işte belgeseller, haber programları, onları izliyoruz sadece.
Siz hiç dizi izlemiyor musunuz?
İzlemiyoruz.
Olsun, olsun. Daha gençsiniz. Önünüzde kocaman bir ömür var. Allah başka dert vermesin. İnşallah bu da düzelir. Hatta sizde lafı bile var. Zaman her şeyin topacıdır. Ah, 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 ah. Gökhan Bey, Seval Hanım pizza yer misiniz? Daha iyi bari. Çünkü iki dilim kaldı. Siz de şimdi yemek isteseydiniz bunları üçe bölmek çok zaman alacaktı. Oo, saat ne kadar geç olmuş. Yok, ben bunları sabah yiyeyim. Geç oldu çünkü. Hı.
İrina Hanım, siz diziniz bittikten sonra ortalığı toplamayacak mıydınız?
Efendim?
Ha gerçi bu akşam da dün akşam, ondan önceki akşam ve daha önceki akşam da olduğu gibi sabah, öğle ve akşam öğünlerinde bize dışarıdan pizza söylediğiniz için yani öyle tabak çanak falan kirlenmedi ama gene de şu pizza kutularını en azından atsanız diyoruz İrina Hanımcığım.
Ah, ben mutfağı toplayacaktım değil mi?
Değil mi?
<laughs> Çok zahmet olacak.
Vallahi ben de onu söyleyecektim. Bana şimdi bu saatte çok zahmet olur. Hem niye toplayayım, yarın gene dağılacak. Ben en iyisi bunları yarın toplarım. Hadi iyi geceler, hadi.
Afiyet olsun. Neyli pizza sevdiğinizi bilmediğim için yarısını sadeli, yarısını karışıklı söyledim. Siz şimdi karışıklı taraftan sevdiklerinizi bu tarafa sürersiniz, ona göre yersiniz. Afiyet olsun. <laughs>
Gerçekten çok düşüncelisiniz.
Biliyorum. <laughs> Afiyet olsun.
Aşkım tamam, tamam bir tanem, sakin ol, ben çözeceğim. Sen sakin, sadece. Güven bana. <clears throat> İrina Hanım.
Aa, teşekkür ederim, unutmuşum evet.
Şey tabii yani kuru kuruya gitmiyor ya bize.
Siz plazmada bir şey izlemeyecektiniz değil mi Gökhan Bey?
Ay yo yo, biz yemekten sonra biraz dışarı çıkıp Boğaz'da yürüyüş yapalım diyoruz.
Ay yok, ben gelmem.
Aa. Peki. O zaman siz de bu boşlukta biraz mutfağı, evi toplasanız artık diyorum. Biz de belki dönüşte size ödül olarak bir külah dondurma getirebiliriz, değil mi?
Bu imkansız.
Neden imkansızmış?
Çünkü saat 8'e 13 geçiyor. Yani benim mesaim biteli 13 dakika oluyor ve birazdan benim dizim başlayacak. Ben bu saatten sonra çalışamam. Ayrıca bu 13 dakikayı maaşıma fazla mesai olarak geçirtirseniz çok sevinirim.
Evet aşkım, boş pizza kutularını attım. O kadar çok kutu vardı ki inşallah mukavvacı çocuklar kutuları bulurlar, satarlar. Erman Kuzu'nun bisikletinden daha iyi bir bisiklet alabilirler yani.
Gökhan, yarın bu kadın bu evden gidiyor.
Niye aşkım?
Niye mi? Niye mi? Gökhan, Gökhan. Kadının içine abiye kuzu kaçmış sanki.
Nasıl yani abiye kuzu niye kaçsın ki yani kadının içine? Kadın gayet normal bir kadın gibi göründü gözüme benim. Aşkım? Aşkım tamam, sen tabii sinirlerin biraz bozuldu. O yüzden biraz sakin ol aşkım. Rahatla şöyle. Bakalım dizimizin tekrarı başlamış mı? Belgeselimizin tekrarı başlamış mı?
Şşş, sakin ol bir tanem. Geliyor galiba. Şimdi biraz dolaşır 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 tekrar odasına uyumaya gider.
Gökhan Bey, Seval Hanım.
Ne oluyor?
Lan!
Lan mı? Aşkım lan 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 olur mu lütfen?
Sen de ne oluyor diyorsun?
Ama
Ama lütfen biraz sessiz olur musunuz? Ben yattım ama uykuma dalamıyorum bir türlü. Bakın eğer uykumu alamazsam yarın çok huysuz olabilirim. Ve inanın benim o yüzümü görmek istemezsiniz.
biz bu yüzünüzü de çok fazla görmek istemeyiz yani.
Ama ben çekilmez biri olabiliyorum.
Tamam, tamam Irina Hanım.
Ya Gökhan!
Aşkım ne yapıyorsun? Şşş, sessiz ol. Kadıncağız uyuyamıyor sonra lütfen.
Ya görmüyor musun? Bu kadıncağız Abiye Kuzu'nun Moldova şubesi gibi sanki. Yani gittik dünyanın en tembel, en miskin, en halden anlamayan kadınını kendimize hizmetçi diye tuttuk. Günlerdir o bize hizmet edeceğine biz ona hizmet ediyoruz. Durmadan televizyon seyrediyor, bir işten kaçmak için bir sürü bahaneler uyduruyor ve bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de bizim hayat şeklimizi eleştirip bizi aşağılıyor. Bu sana birisini hatırlatmıyor mu?
Aa evet, benim ilkokulda bir hocam vardı. Böyle bir yeşilimsi bir suratı vardı sanki onun adı.
Gökhan!
Tamam bir tanem sakin ol. Bence biraz abartıyorsun yani Seval lütfen.
Kusura bakma hayatım ama bence hiçbir şeyi abartmıyorum. Sakin de olamam çünkü bence ortada çok olağan dışı ve abartılacak bir durum var.
Şşş Seval kadıncağız uyuyamıyor, uyuyamıyor.
Yani ben bütün hayatımı abiye kuzudan uzak durmak üzere... Ne oluyor ya? Ben bütün hayatımı abiye kuzudan uzak durmak üzerine planlarken evimin içinde abiye kuzunun bir başka sürümünün olmasına dayanamıyorum.
İnşallah uyanmamıştır inşallah.
Gökhan.
Tamam ben onunla konuşacağım yarın sabah.
Yüksek yüksek.
Biraz daha dikkatle, biraz daha disiplinli olmasını söyleyeceğim ben. Sen hiç merak etme.
Hayır Gökhan, öyle bir şey olmayacak. Yarın sabah bu kadını kiraladığımız ajansı arayacaksın ve bu kadından hiç memnun olmadığımızı ve kendisini geri göndereceğimizi söyleyeceksin. Bize yeni birisini yollayacak. Hayır, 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 yeni birisini de istemiyorum. Ben artık korktum bu işten. Evimde yabancı hiç kimseyi istemiyorum.
Babam. Aşkım, benim aşkım. Gece yogası mı yapıyormuş? Beni beklemeden gece yogası mı yapıyormuş? Evet, geldik bir birlikteliğimizin daha sonuna. Rüyalar alemine dalmadan önce yayında ve yapımda emeği geçen herkese...
Gökhan'cığım!
Evet.
Ya bu içinde bulunduğumuz içler acısı durumda bile hala espri yapıyor olduğuna inanamıyorum. Ayrıca da bu yaptığın çok banal bir espri. Lütfen bir daha yapma.
Ha, banal mi? Ama aşk olsun aşkım. Yani böyle çirkin kelimeler kullanıp gecenin bir vakti yani moralimizi bozma istersen.
Kusura bakma hayatım ama yani evimizin içinde bir abiye kuzu klonu olduğunu bilmek sinirlerimi geriyor. Yani kendimi sürekli bir abiye kuzu tehdidi altında hissediyorum.
Ya karar verdik ya bir tanem. Yarın sabah ilk iş olarak ajansı arayacağız. İrina Kuzu'yu... Ay aman İrina Hanım'ı geri göndereceğiz diye. Hadi gel şimdi sen yorganın altına gir. Ben sana biraz yorgan altı masalları anlatayım. Gel şöyle bakayım.
Ya ama sen hep yorganın altında ayıp şeyler anlatıyorsun.
Aşkım yorganın altında ayıp olur mu hiç? Yorganın altında ayıp olur mu?
Gökhan! Ne oluyor? Lan!
Aşkım İrina Hanım uyur gezer, hatta uyur temizler galiba. Lan? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu sen.
Gökhan! Gökhan aşkım yalvarıyorum. Lütfen hemen bu kadını bu odadan çıkart.
Vallahi ben bir şey yapamam yani. Vallahi yapamam.
Ne demek yapamam ya?
Aşkım şu anda kadın derin uykuda uyur temizlerlik yapıyor. Yani bir nevi trans halinde. Onu böyle birdenbire aniden uyandırırsam beyninde kalıcı hasarlara yol açabilirim. Ya sen küçükken hiç Mandrake falan okumadın mı ya? Mandrake sihirli küpünün karşısında transa geçtiğinde yardımcısı Abdullah onu uyandırmak için böyle bazı şeyler yap...
Ya Gökhan'cığım sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Uyur temizler ne demek ya? Böyle psikolojik bir hastalık olabilir mi hiç?
Ya vallahi oluyormuş bir tanem. Geçen gün gazetede okudum. Ya küreselleşen dünyamız ve iletişim araçlarının bu kadar ilerlemesiyle birlikte bazı yeni yeni türlü türlü psikolojik hastalıklar başlamış. Artık uyurken böyle boş boş gezinme dönemi bitmiş. Bu hastalar aynı zamanda uyanıkken böyle gündelik hayatlarında bilinç altlarına attıkları bazı karakteristik özellikleri dışa vurup onlarla ilgili aktiviteler yapıyorlarmış. Böyle yani uyurken kalkıp yemek yapanlar varmış, güzel güzel şarkı söyleyenler varmış. Hatta uyur sapıklar bile varmış.
Ne? Ne? Bu ne demek ya?
Vallahi varmış. Hatta bunun haberi vardı işte ya. Adam böyle gündelik hayatında gayet mülayim, terbiyeli, iyi niyetli ama uyurken karılarına, eşlerine tecavüz bile ediyorlarmış yani. Seval, ne yapıyorsun sen ya? Aşkım?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Yani Gökhan'cığım sen şimdi diyorsun ki bu kadın aslında bilinçaltında böyle hamarat, ev işi sever, çalışkan bir karaktere sahip öyle mi?
Ha demek ki öyle bir tanem. Zaten gerçek hayattakiyle tam zıttı karakterler çıkıyormuş ortaya. Örneğin tembel biriysen çalışkana dönüyorsun. Öyle utangaç biriysen de sapığa falan dönüyorsun.
Şu sapık kelimesini ikide bir de kullanıp durma. Zaten sinirlerim alt üst olmuş durumda.
Altı üst mü? Yani sen de az değilsin yani Seval.
Ay, çok affedersin aşkım, affedersin, affedersin.
Ne yapacağız şimdi biz bu kadını böyle burada bırakacak mıyız?
Bence bırakalım sabaha kadar temizlesin evi. Hatta aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bence bu kadını hiç göndermeyelim. Biz her gece uyurken böyle sabaha kadar temizlesin evi.
Oldu Gökhan'cığım. Ben evimde geceleri sahne alan bir temizlikçi kadın istemiyorum. Bu kadın yarın bu evden gidecek. O kadar.
Yavaş yavaş uyandıracaksın, şok geçirecek kadın ya.
Stand up, stand up.
Hadi kızım. Kızım yürüyünsene. Hadi kızım git başka ailenin yuvasını yık.
Bir başka evi cünübet.
Bir daha da gözüm görmesin burada seni.
Ya abla kızcağızın hiçbir suçu yok ya. Ne olur bir şans daha verelim ona. Yazık günah ya.
Ya abiye gözünü seveyim Allah rızası için. Yarcan'a da aynı bu modeli koyalım mı kapının önüne ne olur ya.
Hayır Erman, bence Yarcan'ın bir suçu yok.
Evet abla benim hiçbir suçum yok.
Evet, çünkü bence bu şıllık Yarcan'ı günaha davet etti.
Ya abla ya yok ortada zaten belli bir günah da yok. Şimdi biz Natalya ile internet ortamında...
Kızım sen daha ne dikiliyorsun ayakta? Hadi. Hadi bakayım.
Anlamıyor kadın ya. Go home. Go home. Go home git.
Kusura bakmayın İrina Hanımcığım. Biz sizinle daha fazla çalışmayı düşünmüyoruz. Burada sizin bir haftalık yövmeniz var. Üstüne bahşiş de koyduk. Size hayatta başarılar, güle güle.
İyi de Seval Hanım. Benim ajansa olan sözleşmeme göre benim en az 3 ay bu evde çalışmam gerekiyor. Beni 3 aydan önce çıkartırsanız da paramın yarısını vermeniz gerekiyor.
Bana ne kardeşim sizin ajansınızdan? Ben sizi evimde istemiyorum, o kadar.
Aşkım, aşkım ay sesini fazla yükseltme. Kuzular kapıdalar. Sesini duyarlarsa böyle konuya bir ucundan girmek isteyebilirler. Lütfen sakin ol, lütfen.
Sevalcığım. Sevalcığım. Hayırdır? Nedir senin sabah sabah bu kadar sinirinden hoplatan konu?
Artık çok geç yandık yani. <clears throat>
Yok bir şey Abiye Hanımcığım. Biz eve yeni aldığımız yardımcı hanımla anlaşamadık da ona yol veriyoruz sadece.
<laughs> Ay ne kadar büyük bir tesadüf. Ermancığım görüyor musun? Gökhan'la Seval yine bizim hayat tarzımızı taklit ediyorlar. <laughs> Sizi gidi kopyacı sincaplar. Ay bir günde bize imrenmeseniz, bir günde bizim hayat tarzımıza geçiş yapmaya kalkmasanız gerçekten çok şaşırırdım, adeta <laughs> şoka olurdum.
Siz ne diyorsunuz Abiye Hanımcığım? <laughs> Biz sizi ne konuda taklit etmişiz ki?
Sevalcığım sen şimdi demedin mi biz evimizdeki hizmetçiyi kovuyoruz diye?
Dedim.
E tamam biz de kendi evimizdeki hizmetçiyi kovuyoruz.
Yani.
Demek bizden özenip siz de kendinize bir hizmetçi alalım dediniz, öyle mi Sevalcığım?
Ya biz neden sizden özenmiş olalım Abiye Hanım? Biz zaten Gökhan'la çok uzun bir...
Tabiisi canım, tabiisi. Bu senin en doğal hakkın. Sonuçta sen yeni evli bir ev hanımısın. Yani senin ev işlerinden, yemekten, ütüden, çamaşırdan anlamaman, bir ev hanımının mutlaka yerine getirmesi gereken bütün kasti görevler konusunda son derece başarısız olman çok normal.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.